Merhaba. Bir de bunlar vardı elimde. Bunlar ettiğim battaniyeden, <laughs> ördüğüm battaniyeden artan motiflerdi. Bunları buraya eklesem tek kalacaktı. İşte canım istemedi yapmayı. O yüzden bu şekilde kalanları da tutacak yaptım. Oldu da bitti. Hem bir parçası olmuş oldu, hem de bir de örtü olmuş oldu elimde. Artık nereye nasip olur, nerede kullanırsam, nasıl kullanırsam. İnşallah yakın zamanda kullanmak nasip olsun. Bütün bunları olması gereken yerde kullanırken de çeker gösteririm inşallah. Bunlar şimdilik hep şey, eğreti. Sadece çekilmiş oluyor. Yoksa hiçbir anlamı yok aslında. Sadece görünmüş oluyor, görünüyor. Örnek görünüyor. Onun dışında anlamsız benim için de. Paylaşmış oluyorum sadece. Bir gün kullanmak istediğim ortamda kullanırken gösteririm inşallah. O günler de gelir. Teşekkür ederim seyrettiğiniz için.